Ayrıca onu geçtim, bu konudan bahsedemeyecek bile. Ben ne yaptıysam Divyani ve ailemiz için yaptım. Yengem bunu dikkate alacaktır.
Tabii alır. Sen hayal kur.
Bittiyse eğilir misiniz? Çelenk takmak için. Gadchiroli'ye şeref getirdiniz.
Bay Virat benim emekliliğimi zaten çoktan onayladı bile. Ameliyattan sağ çıkamayabilirim. Bana bir söz verin. Kızıma, Sayım'a sahip çıkacaksın.
Efendim, söz veriyorum. Sai ile ilgileneceğim.
Hoş geldin Sai.
Bundan sonra Sai Joshi, Çavan ailesinin evinde kalmayacak.
Evet, Bay Virat kesin Sai'yi geri götürecek. Bu iyi haberi herkese söyleyeyim bari. Ve kestirmeden gideyim, ondan önce varmalıyım.
Virat abi.
Ne haber Pari?
Ben çok iyiyim. Peki sen? İyi ki geldin. Sai ablam çok üzgün. Ama artık sen geldin. Çok mutlu olacaktır.
Sai ablan nerede?
O, Uşa teyzeyle beraber bizim evimizde. Hadi gel, seni götüreyim.
Tamam.
Dümdüz git. Mabetten sola.
Tamam.
Bayan Uşa, Bayan Kusum, çabuk gelin. Bayan Uşa, Bayan Kusum, koşun hadi. Bayan Uşa, buraya kim geldi biliyor musunuz?
Kim geldi?
Sizin damadınız Bay Virat. Kesin Sai'yi almaya geldi.
Ne dedin? Bay Virat buraya mı geldi? Sai, Sai.
Evet Uşa hala.
Bay Virat buraya gelmiş. Duydun mu?
Geldiyse ne yapayım? Havalara mı uçayım yani? Ne yapayım? Geldiyse gelmiş.
Neden böyle konuşuyorsun Sai?
Bırakın da gelsin. Ben ona güzel bir ders vereyim.
Virat abi geldi, Virat abi geldi.
Hiç kimse bir şey demeyecek. Onunla ben yalnız konuşacağım.
Bak Sai abla, Virat abi geldi. Virat abi geldi. O Sai ablamı arıyordu, ben de getirdim.
Bundan sonra Sai Joshi, Çavan ailesinin evinde kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.